Evet, torunum ve arkadaşı bahçede. Şu anda bahçe evi yapmıştık geçen yıl. Onun üzerinde oynuyorlar. Fatih, bakar mısın oğlum?
Baktım ya. Alo.
Anlat bakalım şu evin özelliklerini.
He?
Nasıl yaptınız? Anlat bakalım.
Bu evi tahtadan yaptık.
Torunum ve arkadaşı birlikte oynuyorlar. Başka nasıl yaptınız? Anlat bakalım.
Bu tahta, bunların her şeyi şimdi tahtadan.
Evet.
Bu kasa masa olarak geçiyor.
Evet.
Ondan sonra buraya böyle tahtadan televizyon gibi bir şey yaptık.
Evet.
Sonra şurada bir dal yana taktık.
Aha.
Onu da em, ceket asmak için yaptık. Buraya şimdi ganz bilmiyorum ne için yaptıydık. Ama burada normalde bir kran olacaktı.
Heh.
O da tahtadandı.
Evet.
Ve bunu masa, şimdilik masa için kullanıyoruz.
Evet. Başka ne yapacaksınız burada?
Şimdi biz em, dolap yapacağız.
Dolap yapacaksınız. Evet.
Çok taş.
Anlatın bakalım bana böyle.
Em, bu buradan görünmüyor çok.
Şimdi anlatırken bana da bakmanız lazım yaptığınız işlerde ki seyir, seyircilerimiz.
He, bundan şimdi em, bu kablodan bir de bundan yapacağız.
Evet. Ne yapacaksınız bunu?
Em, dolap yapacağız.
Dolabı yapacaksınız. İçine ne koyacaksınız?
O daha belli değil.
Belli değil mi? Tamam.
Belki
Aşağıda masa var. Değil mi?
O yağmurluk. Aşağı, yağmur yağarsa aşağı iner.
Yağmur yağarsa alt katta oturacaksınız. Şimdi burada oturuyorsunuz.
Evet, şu anda güzel hava olduğu için
Evet. Şimdi güzel hava olduğu için bu yaptığınız Baumhaus'da oynuyorsunuz değil mi?
şimdi bunu
Ağaç evde oynuyorsunuz. Öyle değil mi oğlum? Evet. Gördüğünüz gibi.
evet. Burada şu telefon var.
Burası ana yol üzerinde bir yer. Onun için çok araba sesi geliyor. Gördüğünüz gibi diğer videolarda
O değil.
diğer videolarda değişik videolarda çekeceğiz tabii haliyle. Bugünlük bu kadar.
Hayır, oraya zaten kimse çıkmıyor ki.
Evet. Fatih bakar mısın oğlum? Hadi söyle bakayım, beğendiyseniz
Beğendiyseniz dedemin kanalına abone olmayı unutmayın.
bir dahaki videolarda
Bir dahaki videolarda da em,
buluşmak üzere.
buluşmak üzere.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Bay bay yap bakayım bir.
Bay bay.
Hadi hoşça kalın de.
Bye bye.